Merhabalar arkadaşlar.
Bugün
Bir video çekiyoruz.
Anırma. Gecenin üçü.
Sen al bana. Ne oynuyoruz?
Kadar değil, kaçmış?
Hı, Brawl Stars. Selam bak.
Girelim, bir yeni güncelleme önce güncelleme gelmiş.
Televizyonu kapatsana aga.
Tamam. Oğlum kumanda nerede? Ha, oyundaymışım ben. Aa Leon, kedi Leon. Oğlum beni çalın lan. Beni çalın be abi. Sen kapatır mısın?
Nasıl kapanacak ya? Nasıl kapanacak? Nasıl kapanacak?
Bilmiyorum Atan. Hiç telefon televizyon izlemedin mi dostum?
Şuydu. Bir göster baba.
Evet, en baştaki tuş. Evet, en baştaki. Ho! Dünya başarısını elde et. O flütü çalma. Bu çocuğa flüt çalmamaları için para vermeliler. Bu çocuğa bence bence flüt çalmamaları için para vermeliler. Bu abone olmayanlara gelsin.
Abone olmayanların kulaklarını çınlatırım ben.
<laughs> Lan dur. Geceleyin yatağına uzanacaksın. Ama aklında hala hala o çocuğun flüt çalması kalacak. Sonsuza kadar. <laughs> Ama abone olman, olmayan. Tamam mı? Yeter tamam. Tam benim kulaklarımın pasını sildin.
Hani kulaklarını yap. Daha da çok.
Çalmaya çalışıyor ama yapamıyor.
<laughs> Onu yanlış.
Beceremiyor. Oğlum dondum. Oğlum tamam. Yeter bak, izleyenler kafayı yiyecek.
Bana bunu abone gelmesin diye yapıyorum.
Ne? Oğlum bu kim?
Tamam bıraktım hadi. Bırak.
Oh.
Devam ediyorum.
Ay. Lütfen. Bırak, kulaklarımın pası siliniyor.
Biraz daha sileceğim. İçinde kulaklarının bir sürü kir vardı. <laughs>
<laughs> Baba. Help me. Yardım edin. Bu çocuk beni kafayı yedirtiyor.
Sen büyüyünce müzisyen olacaksın herhalde. O belli. Ya Colt bir git.
Bu daha iyi değil mi? Bu müzik.
Yok bu, bu da çok kötü. Aa! Canım çok az. Manyaklar ekibi. Çifte ölüm. Sanal market. Tamam oğlum.
Ne? Tek bir şarkla bırakacağım.
Yardım edin.
Tek bir şarkla.
Ne?
Bak. Buna bas. Buna. Böyle felaket. Sen çal lan. Yiyorsa sen nasıl çalındığını göster lan.
Sil ilk önce onu.
Hı? Sildim ki.
Sil.
Sildim. Seçeceğim Yağız bunu. Dur bir tur oynayacağım. Ver bakayım. Arkadaşlar yorumlara yazın ben mi yoksa Yağız mı? Dur ben bir tane daha çalayım.
Kulaklarımın basesiyle.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Değil.
Oh. Aa!
<laughs> Derviş.
Aa!
Yağız dervişim dersen <laughs> bitiririm bu kadar.
Baba.
Dervişim de yeter.
Dermiş.
Dersen de vermiş.
Oğlum Rosa'ya ölme lütfen.
O ne diyor aldığın şey? Oha ona giriliyor mu?
Bak bak.
Selamünaleyküm. Bak geldi geldi. Adam geliyor peşimize. Bu arada bilerek mi geliyor bizim peşimize?
O bizden zaten.
Ha?
O bizden manyak.
Bu bizden değil. Alsana eşyalarını.
Yok.
Ben de oynayacağım bir tur.
Ay no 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 no.
Peki ya ben video çekecek miyim oynarken?
Hayır.
Ya sinirlenirim.
Sinirlen bu Bu ne?
Annene şikayet ederim.
Ne?
Annene şikayet ederim.
Baba tamam lan misafir çocuğu.
Ve misafir olduğum için ilk önce benim oynamam lazım. Onu da söyleyeceğim.
Ay ilk önce bunu da bunu da yaptım mı? Tamam. Ama ilk önce baba yapabilirsen.
Ve bunu da söyleyeceğim. Baba.
Yapamadın.
Bir daha yap söyle.
Baba.
Baba.
<laughs> Yapamıyorsun ki.
Baba.
Ya!
Allah.
Yapamıyorum. Allah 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 yapamıyorum.
Baba.
Ay baba.
Baba.
Hayır. Hayır bak.
Lan ya sus ya.
Hayır sen yapamıyorsun. Ağla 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 ben yapıyorum.
Bak şikayet edeceğim.
Hadi yap hadi hadi hadi. Baba.
Baba.
Hayır olmuyor.
Baba.
Hayır bak yapayım mı? Tekrar yapayım mı? Baba.
Baba.
Ya olmuyor ağla.
Ben söylemeyeceğim. Bu bütün dünyaya şey olacak. Değil mi? Bu video.
Linç yiyeceğiz bak.
Hı? Bekle bekle. Şimdi. Şimdi. Al. Nereye göndereceğiz seni? Aa bak çalının içinde. Yani aldı seninki, senin çıkarttığını. Geldi adam geldi.
Hop kaçtım ben de ondan. Siz onları öldürün ben de şöyle.
At at. Ne yapıyor? Al. Baba.
Hayır.
Baba.
Olmadı.
Yaklaştım ha değil mi?
Birazcık.
Baba.
Hayır.
Yağız nasıl yapıyorsun?
Ağ ağlarsan söylerim. Dur şu maç bitsin tamam sana vereyim.
Like.
Ne?
Neyse götüreceğim seni.
Aa. Bize gel bu maç bitince geleceğim oynayacağım.
Yemin et.
Yemin. Yemin. Ama kupayı kazanırsam. Kupa kazanırsam.
Kazanmazsan da oyna.
Hayır.
Alsana, kırsana onu. Kır. Bak seninkini aldı.
Adam. Ya! Kafayı yedim. Bir savaş değildi bu arada bu. Çünkü adam beni yendi ya. O yüzden bir savaş olmadım.
Teke tek mi?
Evet şimdi altı kupa alırsam kazanıyorum.
Yani altı tur bu.
Hayır altı. Bir kupa ee, şey bir, eğer kazanırsam full maçı hmm, sekiz kupa alıyorum. Bize ise altı kupa.
Şimdi sekiz olacak. Kalan savaşı sekiz oldu. yedi.
altı altı ben de varım.
yedi kişi şu an değil mi?
Hı.
Hı?
O çok iyi Barley.
Hı, Barley.
En bot kar- karakter geldi.
Al. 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 Al.
Hadi bakalım kaç kupa veriyor. on kupa çok iyi.
Ve sıra bende.
Hayır daha değil. Şunu açalım. Hadi sen senin şansını aç. Ay ben bu çocuğun şansı. Bir. Tamam tamam. beş maç sonra veririm.
Yes.
Yok yok. <gasps>
Bana ne gizemliyse.
Gizemli çok iyi. Ee, biz ve biz buradayız. Aa, o şurada bak. Yani ve yüz altı maç yapmam lazım.
Ve sıra bende. yüz altı maç mı?
Hı? Çok az ya.
Anneye şikayet ederim.
Anne hadi hadi hadi.
Tamam diyor.
Cesaret var mı?
Var lan.
Ben o zaman küse, küserim.
Küsmeyeceğim kesin.
Küstüm. Efendim. Ama o çok oynadı. Tamam gel. Hayır.
Kesin.
Şimdi ver. Sıra bende.
Tamam ama bir maç. Hangi karakter?
Hayır. Seninki maç. Ben başka oyun oynayacağım.
Hayır, bu oyun oynayabilirsin. Hangi karakteri istiyorsun? Bak bunlar var. Mortis iyi bu arada.
Ya ben başka oyun oynuyorum.
Ay. Ya bunlardan bir tane.
Ya ben başka oyun oynamak istiyorum.
Ya bunu oynayacaksın. Ya da git. Ya da git.
Bak tekrar annene söylüyorum.
O zaman ben anneni söyleyeceğim.
Şartım var. Nedir söyleyeyim mi?
Ne?
Crow'la deneme maçı istiyorum.
Crow deneme maçı.
Hı?
Bulabilirsem Crow'u.
Crow burada biliyorum.
Crow'u kaldırmış olabilirler.
Aa bak burada bak üstte. Dene. Denesene.
Alıştırma maçı ve eğitim alanı.
Eğitim alanı. En sevdiğim. Ver bakayım.
Ama tek tamam tek on robotu öldürmek değil mi?
Her ya.
on robot.
Her biraz. Bir, hayır dakika ayarla.
Ha, aga tamam. Ya oğlum
Dakika ayarlayacağım. on dakika, yirmi dakika.
bakayım o zaman kaçta bırakıyoruz, dur.
yirmi dakika olacak. Şu an on sekiz elli yedi.
Hemen hemen. O zaman tam yirmi on dokuz on dokuz onda bırakacağım, tamam.
Hı? Hayır elli yedi, on dokuz on yedi'de bırakacağım.
on sekiz on yedi mi?
Hayır on dokuz on yedi.
Hayır.
Yo şu an elli yedi.
He. Ben elli sandım.
Bekle bak. Al. Benim bunu öldürme taktiğim böyle nasıl?
Kötü. Ver bakayım.
Bekle sal lan.
Şuna ulti at.
Hı?
Şu adama ulti at. Hadi sen Ercan. Öldün.
Dur öl. Yaz bana ne? Bana ne dakikam var?
Bakayım kaç dakika kalmış? İki dakika.
Lan sus. Yaz bunun üstüne mi atacağım şu dev robotu?
Evet, onun üstüne atsana ya.
Atarım.
Canı hiç azalmıyor bu arada.
Azalıyor.
Ama ölmüyor.
Ben şunları öldüreceğim ya. Yes.
Gırr dıgı dıgı dı. Ben de burada bir şeyler diyeceğim. Dur dur bak. Oğlum ne ara çıktım? Neyse bu ne bir bakayım.
Hazır mısın? Ben de hazırım. Ama bak ilk olarak elimizle bir yükseltiyoruz. O da Starting Sword diyor. İlk kılıcı çekmeye hak verdi. Gördün mü? Dostum, dünyanın en güçlü kılıcı hangisi? Şu anda bu haritada dünyanın en güçlü kılıcı bu. Sarı kılıç. Bu kadar güçle yüz yapacağım arkadaşlar. Sarı kılıç, sarı kılıcı çekmeye çalışacağım. doksan, yüz. Amacımız gene kılıçları çekmek ve çıkarmak. Eğer bu kılıcı çıkarırsam bu kılıçla çalışırım. <laughs> Olmadı arkadaşlar. Dostum onu nasıl çıkartacağım dostum? İlk baştaki kılıca giriyoruz. Amacımız kılıçları tek tek çekip çıkaracağız ve en son gördüğünüz dragon ejderhasını kapışacağız. Oyun sonu canavar geliyor. Dostum ben bu oyundan çıkıyorum. <laughs> Korkma, bir şey olmaz. Sadece bir iki tane dayak atabilirim ama. Arkadaşlar ilk kılıcımızı çekiyorum. Geldi. on diyor, benim yüz beş gücüm var. Oo, çıkardım. Yeni kılıcın elimde. Sword'da bir tane kılıç var. bir nokta bir veriyormuş bu sefer tıklamamıza. Aura'da da bir tane
Arkadaşlar şu an ben bunu öldürmeye çalışıyorum.
Dostum bende de var.
Al sana.
Bir de bizi bir yere götürüyor. on tane yumurta oldu sanırım. Aa, on kupa olduğu için bizi yumurtanın olduğu yere getiriyor arkadaşlar. Yeni klasik yumurta da açtıracak. Açalım En güçlü kılıcı çıkarabilmek için yumurta.
Ben şimdi seni öldüreceğim.
Sunny! Sunny diye bir şey geldi. Bu ne kadar veriyormuş? bir nokta dört veriyormuş. Bunu da taktık arkadaşlar. Bu da yanımızda bir çiçek gibi bir şey. Bak beni gene bir yere götürüyor. Oha, ikinci kılıcı çekebilirsin diyor. O kadar güçlendim mi? İkinci kılıcın tipine bakayım. Oo, daha şekilli kılıç. Geliyorum ikinci kılıcı çıkarmaya. Haydi. Oo, ikinci kılıç geldi. Dostum ne kilit uçuyorsun? İlk normal oynayacağım arkadaşlar. Henüz daha Robux harcamak yok. Bunu şu Dragon'a katlasak mı? Oo, chest saray koruyucusu. seksen K kas ister diyor. seksen K kılıç gücü var. Bu bizi döver. Bu bizi döver arkadaşlar. Bir tane çarkımız var. Çarkımızı çeviriyoruz. O P petler falan var. Böyle bir şey gelirse mükemmel olur. İksir geldi. İki katı iksir geldi. Daha var mı? Arkadaşlar hemen çıkıyoruz. Store'a giriyoruz. Oyun her şeyi gösteriyor nerede olduğunu. Aşağıya doğru iniyoruz. İksirlerimiz var bak.
Lan oğlum robotu öldürmek üzereyim. Bak. Yana bak.
Tekrar zıpla. Zıplasana oğlum.
Bak adam, adam şunu öldüreceğim.
Hadi zıpla. Zıplarsan daha güçlü ol.
Tamam.
Hayır oraya değil. Ha, öyle.
Al. Al. Uy.
Tekrar zıplayabilirsin.
O biraz zor olabilir. Çekiyorum. iki K diyor. bir K yapacağım.
Al.
Öldü, öldü, öldü.
Öl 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 öl.
Dur. Son bitiriş. Bununla olsun.
Öldü.
Tamam artık videoyu bitirsek.
Tamam aga, nereden bitiriliyor?
Tamam dur ben bitiriyorum.
Al. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Bitti. Bitti mi? Bitti mi? Dur.